Yo. Ha aşağı düştüm evet.
Tamam.
Araba çıkıyor oradan bir tane.
Aa, hepsi alana gidiyor Serdar ya.
İleri doğru. Sağ tarafa geçeriz aslında biz de.
Bak şunun
Ben
Sağ tarafta
çatısında var Serdar.
geçiyorum direkt.
Enemies ahead!
adam da vardır.
O biraz gitsek onlara render kalmayacak bu arada.
Çıkıyor onlar ta ileri gidiyor.
Tamam, önümüzdeki. Çık abi çık, koş koş. Çok uzakta.
Bana
Bana bir tane mermi tutturabilirim.
Bana atıyor.
Tamam, sıkıntı yok.
tava benim.
Bana da bir tane.
Size smoke atıyorum yolunuza bir tane.
Ben çıkıyorum direkt koşuyorum.
Attım.
Bende smoke yoktu. Önümüzde araba var mı amigo? Oy.
Bende kask yelek sıfır abi, haberiniz olsun.
Watch out!
Ben her an düşebilirim. Bizim bir araba bulup girmemiz lazım. Yoksa finish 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 finish.
Kanka önümüzde evlerde arabalar var da.
Watch out!
Kanka orası olmaz. En sağa gideceğiz. Amigo'nun oynadığı yere. En baştan belliydi kanka böyle olacağı, biliyor musun? Ben burayı biliyordum ya.
Kanka yani pozisyon olarak çok kötüydük, haklısın. Yapacak bir şey yok ama orada rushlamak da bence hiç mantıklı değildi bu arada.
Kanka en azından önümüzü aça aça gidecektik yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Önümüzdeki evdeki arabalar boşta gibi. O arada adam yok gibi abi.
Ali adamlar yapıp bekliyordur ya. Orayı alıp niye gitsinler ki? Alan değil.
Birazdan oraya mecbur döneceğiz zaten bu arada.
Alan değil orada bu arada. Alana koş. Aa, First Aid 0. Gazi versem mi? Var mı? Gazi Serdar.
Var.
Ben de iki tane.
At.
Ben atarım first. Ben atarım first.
4x attım, 3x attım. Onlar da alın, alacaksanız.
O arabayı ben almayı deneyeyim mi?
Okey olur.
Araba gidiyor. Dur dur dur. Be gösterme gösterme. Neyse gitti tamam.
Gösterme, gösterme.
Sıkıntı yok.
O gidecek o. Düz gidecek o. Ben gidiyorum.
Benim first aid kimi yok yanıma gelsin.
Yapacak bir şey yok.
Verdik, attık, attık.
Attım. At.
Ha.
Koş abi, koş koş.
Koşalım ya. Abi başka çaremiz yok.
Geldim yanıma.
Yalan öleceğiz ya orada öleceğiz.
Arabayı alıp gidebiliriz.
Gidiyorum arabaya şu an.
Al Serdar, dön bize direkt.
Gerçekten hala 42 kişi var. Size helal olsun ya.
Tamam, benzin yokmuş şu an, benzin basıyorum.
Benzin yok de. Bas.
Gel.
Bende de benzin var. Bende de var.
Tek araba yaparız ya.
İki araba yaparız olmadı. Ben buradaki arabayla gideceğim.
Bastım. Tamam. İşaret ver.
Benzin var.
İşaret ver.
Gidin sağdan sağdan gidin. Sağdan sağdan siz gidin.
Abi, bak abi ona.
Sağdan sağdan. Aa,
Enemies ahead!
Tekerleri yok.
tekerlek patlak. Bas.
Tekerleri yok. Al saldım.
Bas. Ay.
Bas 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 bas. Serdar can bas.
Tamam, bandaj yapıyorum şu an.
Önümüzde biri var mı? Şu çukuru alayım mı? Seri cevap.
Olur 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 olur.
Al al al. Çabuk al. Çabuk al.
Gitmiyor araç.
Önümüzde dolu.
Adamlar var.
Solda adamlar var.
Kal solda. Solda kal. Helal. Düştüm.
Ben de düştüm.
Bir düşük. Dikkat et.
Can basıyorum.
Çok güzel.
Yaklaşıyorum. Anasını satayım.
Oy.
Ananı avradını satayım ya.
Eline sağlık.
Elinize sağlık kanka.
En azından.
200 sene. Kanka benim internet sıkıntı, webcam sıkıntı. Her bir bok sıkıntı anasını satayım bugün.
Senin oyun oynaman isteniyor olmadı, sesinden belli zaten.
Aynen.
Şuna webcam aç.
Sesinden.